Herkese hayırlı günler diliyorum. Kanalıma, evime hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün mutfağımın sandalyelerini sileceğim. Şöyle sandalyelerde bayağı bir lekeler var. Onları sileceğim. Aslında sileli çok uzun zaman olmamıştı ama evde çocuk olunca mecburen kirleniyor. Kullanmış olduğum iki tane malzeme var. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok güzel leke çıkartıyor arkadaşlar. Arap sabunu ve çamaşır sodası çok iyi leke çıkartıyor. Şuraya kullanacağım malzemeleri çıkardım arkadaşlar. Şöyle bir kovanın içine ılık su aldım. Şu çamaşır sodası ben çok kullanıyorum. O yüzden şişeye koydum. Pakette dökülüyor diye. Şu da her markette olan Arap sabunu zaten. Ilık suyun içerisine şöyle göz kararı dökeyim. Bismillah. Çok gitti. Arap sabunundan da bir kapak koyabilirim. Bu iki malzeme gerçekten çok iyi temizliyor ama kötü bir yanı var. Aşırı derecede yara yapıyor ellerime. Şöyle bir de tül parçası var. Aslına bakarsanız buradaki önemli nokta tül kullanmak. Gerçekten tül lekeyi yüzünden alıyor. Asla dibine çökertmiyor arkadaşlar. Yani normal bir bezle sildiğimiz zaman bez suyu çok fazla emiyor ve su sildiğimiz malzemenin dibine çöküyor. Ve lekeler orada kalıcı oluyor. Ama tül suyu çok emmediği için yüzünden kiri alıyor. O yüzden tül kullanmak çok işe yarıyor. Yani ben de bu bilgiyi öğrendiğim için çok mutluyum. Gerçekten çok işe yarıyor çünkü. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi hemen silmeye başlayalım. Şu iki sandalye çok kirli. İlk başta ondan başlamak istiyorum size göstermek için. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle suyu da yanıma alayım. Videoyu da akşam çekiyorum. Birazcık gölge düşmüş olabilir. Çünkü akşam sileyim ki sabaha kadar kurusun. Halıya damlamasın diye fayansın üstünde yapıyorum ama ses çıkartıyor.
Şu mavinin üzerindeki lekelere bakın şimdi. Evet arkadaşlar, şöyle sildim bitirdim. Şimdi yine temiz bir su alıp durulayacağım. Sabaha kadar da kurur zaten. Yine en son halini çekerim sizlere. Kadife olduğundan rengi biraz değişik duruyor ama kuruyunca belli olur. Zaten ilk başta gösterdiğim lekelerin hiçbirisi de yok. Şu an suyun hali böyle oldu. Bayağı lekesi, kiri çıktı. Şimdi hemen bir de durulayım. Sabaha kadar kurumuş olur. Şöyle bir bezle de durulama işlemi yapacağım. Bakın durularken bile lekesi nasıl çıkıyor beze. Yani kirli kalmasının imkanı yok. Görüyorsunuz değil mi?
Sildikten sonra durulamayı mutlaka yapın. Gördüğünüz gibi çok iyi leke çıkartıyor. Bir de durulama suyun içerisine hiçbir şey koymayın. Sadece ılık su. Bezi. Yani karanlık olduğundan gözüküyor mu bilmiyorum ama gerçekten çok iyi çıkartıyor. Yani bu ikiliyle evin bütün her yerini temizliyorum. Gerçekten çok güzel temizliyor arkadaşlar. Asla kir bırakmıyor. Şöyle bir kere daha üstünden geçip bırakacağım bunu. Özellikle de şu elimizle tuttuğumuz yerlerde bayağı kir var. Yani artık bunu da sile sile kadifesi bayağı tahriş oldu. Bakın. Bu şekilde ben kanepemi, koltuğumu da siliyorum arkadaşlar. O da çok temiz oluyor. Sadece birazcık yorucu. Yani şuna bakın.
Sandalyelerimi duruladım arkadaşlar. Aslında sandalyem 4 tane değil 6 tane ama diğer ikisi temizdi. O yüzden silmedim. Sadece biz şu dörtlüyü kullanıyoruz çünkü. Diğer ikisi balkonda, o yüzden temiz. Şöyle duruladıktan sonraki hali daha temiz gördüğünüz gibi. Ve şimdi durulama suyunu göstereceğim. Şu da durulamış olduğum su ve kirine bakın arkadaşlar. Ve kirine bakın gerçekten. Durulamanın ne kadar önemli olduğunu görmüş olduk bu şekilde. Durularken daha fazla kir çıktı. Ben de yoruldum bayağı. Evet. Evet, sandalyelerim. Özellikle de şu mavi sandalye çok kirleniyor. Çünkü o sandalye oğlumun sandalyesi. Ve sürekli bir şeyler döküyor. Ve şu anda hiçbir lekesi yok gördüğünüz gibi.